Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda Roblox kralı var. Hoş geldin Roblox kralı. Bugün ne oynuyoruz biliyor musun? Ay taramalıyım.
Kanka ne oynuyoruz? Tabii ki de bir çizim oyunu galiba.
Aynen canım, önümüzde kartlar var görüyorsun. Bir kağıt var, kalem var, boyalar var. Burada bir çizim yapıyoruz. Ama karşımıza kağıtlar geliyor, tamam mı? Kağıda göre çizim yapıyoruz. Kankacığım çizim yarışmasına hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsan bir şöyle ben bir etrafa bakacağım. Ana! Baksana kanka, ne yapıyoruz lan? Aa, boyuyoruz kanka.
Boyuyoruz.
Çok iyi, her yeri renklendiriyoruz. Çok güzel. Baksana hiçbirinin rengi yok lan. Oha çok güzel. Kanka dur seni renklendireceğim. Şıpılık şıpılık.
Bence seni renklendireyim gör.
Bak <laughs> kanka sen üstün başın renk oldu.
Ha.
Aa, suratını kapattım arkadaşlar. Vay be güzeldi. Kankacığım gel otur. Gel canım benim gel.
Geldim geldim.
Ay, ay, şimdi arkadaşlar ne çizeceğiz çok merak ediyorum. Şimdi gelecek karşımıza. Ne çizeceğiz? Şıpılık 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 çizeceğiz.
Hadi kartlar gelsin, ha geliyor.
Aha! Odama nokta nokta posteri koydum. <laughs> Ay, bakalım hangimiz daha güzel çizecek arkadaşlar. Odamıza ne posteri koyduk? Şimdi bunu çiziyoruz. Siz de arkadaşlar anlamaya çalışın ne koyduğumuzu. Ha, tamam buldum. Buldum da buldum. Gito bulamaz zaten de.
<laughs> Sen öyle zannet kanka. Çok mükemmel fikir geldi aklıma.
Zaten de. Aa, ne geldi acaba? Arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Şimdi bunu boyayacağız. Ama bir dakika, daha şöyle küçük bir renge. Şu üç boyutumsu bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama abi çok kötü olacak ya. Galiba çok kötü olacak. Ama olmaya da bilir her an. Aklıma bu geldi şu anda. Başka bir şey yapamadım. Çünkü benim zevkim güzeldir. Gito'nun zevki kötüdür.
Hı hı.
Ne ha ha kanka?
Göreceğiz. Göreceğiz dostum.
Göreceğiz kankacığım. Bak yansıma bile yapıyorum abi, ben neyim ya? Ben neyim ya? Ressam mıyım be kardeşim? Şimdi buraya kadar hazır olduğuna göre tabii ki de her zaman hiçbir şeyde eksik olmayan bir çilek yapalım. Ay arkadaşlar az zamanımız kaldı ya. O yüzden de heyecan yaptım ya. Gito ne durumdasın kanka?
Mükemmel canım.
Allah Allah. Ne mükemmelliği yaptın ki acaba? Nasıl bir şey yaptı acaba arkadaşlar? Şöyle şuraya bir kalp çizelim. Kalbimiz olmazsa olmazdır. Abi ne biçim kalp? Aa, çok az zaman kaldı. Neyse bu kadar yeter. Dur bir yıldız, yıldız çizsem. Aa, yok yok çizmeyeyim. Yetmedi zaman. Evet arkadaşlar posterim hazır şu anda. Bu ne lan?
İşte benimki.
Ana! Metallica'nın posterini çizmiş oğlum. Yani iyi kanka, idare eder, üç verdim.
Ne?
Kanka hiç renk yok bunda.
Bu Oha.
Şöyle bir renk yani, anladın mı? Rengarenk bir şey olması lazım. Kara kalem çalışması yapmışım bana.
Kanka seninki bayağı renkliymiş.
Evet kankacığım, renkli oldu. Aha da birinci olmuşum. Teşekkürler kankacığım. Teşekkürler.
Kanka kesinlikle seninki daha iyi çünkü.
Oley. <laughs> Kankacığım seninki birazcık işte renksiz olmuş sadece. Ama Metallica'da da zaten pek bir renk yoktur.
<laughs>
Metalciler işte böyle. İşte böyle. Çilekçiler de renklidir. Şimdi bakalım sıradaki kart ne gelecek arkadaşlar. Şu kartlar çok eğlenceli. Bakalım ne gelecek. Iı.
Gelsin hele gelsin.
Yeni çizim yarışması güzel olmuş mu sence kanka?
Kanka çok garip.
Nokta nokta hokkabazlığı için dünya rekorunu elimde tutuyorum demiş. Ne hokkabazlığı olabilir kanka ya? Biz şimdi şey miyiz? Sihirbaz mıyız?
Kanka hayır hayır dünya rekoru yapılan bir şey çiz.
Dünya rekoru.
Yani
Dünya rekoru. Her şeyde dünyanın rekoru var. Yani dünyanın rekoru vardır. Oha! Aklıma çok mantıklı bir şey geldi arkadaşlar. Hemen şimdi onu yapıyorum.
hadi bakalım.
Öncelikle şuraya şöyle bir şey çizelim. Arkadaşlar çok az zamanımız kaldı. Bakalım yetiştirebilecek miyiz ya? Evet arkadaşlar benimki bitti. Çok mantıklı zeka üstü bir şey yaptım. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Şimdi bakalım Git anlayacak mı? Söylemiyorum kesinlikle.
Hadi bakalım.
Bakalım anlayacak mısın kanka? Bu ne ya? Aa, dünyanın en büyük pizzasını yapmış. Yani rekorlar kitabına girebilir. Dört verdim kanka sana.
Teşekkür ederim.
Şimdi benimkinin zeka üstünlüğüne bak.
Son o ne dünya var. Hı.
Dünya rekora koşuyor işte. <laughs>
Ya kanka ya. Helal olsun çok iyiydi.
Kanka ya. Ne yapayım oğlum yani? Oha lan, gene birinci oldum.
Kanka çok iyiydi yani fikir.
Kankacığım teşekkür ederim gerçekten ee, beğendiğin için. Yine ben birinci olmuş oldum. Git o bu sefer senden daha iyi bir şey bekliyorum kanka bak.
Tamam dur kart iyi gelsin kanka. Kart iyi gelmiyor.
Kanka kart iyi gelirse onu kendi zekana göre bir şey yap ya. Aa, her şeyi ben mi söyleyeyim burada?
Dur bakayım ne gelecek hadi.
Hadi bakalım ne geliyor acaba? Ne geliyor bize? Ne çıkıyor şansımıza acaba?
En büyük korku.
En büyük korkumu mu çizeceğim? <gasps> Arkadaşlar benim en büyük korkumu bilmez misiniz ya?
Oo.
Hemen size çiziyorum, gösteriyorum en büyük korkumu. Evet arkadaşlar benim en büyük korkumu çizdim gördüğünüz gibi çöpe. Çileklerin atılması benim en büyük korkumdur.
Oo çok güzel çizmişsin ha.
Kanka şimdi sen nasıl çizdin ben merak ediyorum yani. Bu ne lan? Bu ne?
Kanka benim en büyük korkum suyun altı.
Suyun altı mı? Ama kanka bunun bir ismi vardı ya, biliyor musun?
Evet. Evet kanka çok korkuyorum denizlerin içinden.
Aa ben gene birinci oldum lan. <laughs> Kanka sen bana hep beş veriyorsun ama ya.
E, çok iyi yapıyorsun çünkü.
Teşekkür ederim kankacığım. Arkadaşlar bu arada siz de deniz altına Korkuyor musunuz? Mesela aslında düşününce ben de korkuyorum. Neden biliyor musunuz? Denizin altı çok karanlık. Ve hala daha kanka biliyor musun? Denizin altındaki yaratıkları tam olarak çözebilmiş değiller.
Evet kanka, denizleri çok keşfedemedik. Doğru söylüyorsun.
Evet ya, orada acaba ne tür şeyler var bilmiyoruz arkadaşlar. Mesela geçenlerde bir tane melek e, balığı bulundu. Evet, yeni kartımız geliyor. Yardım nokta nokta bir ağaçta sıkışıp kaldı. Yani işte arkadaşım bilmem neyim falan filan olabilir.
Hı, ağacın kovuğuna sıkışmış.
Hadi bakalım. Nasıl çizeceğiz şimdi bakalım arkadaşlar. Ben yine mükemmelliğimi konuşturacağım gibi.
Hadi bakalım.
Git Allah aşkına renkli bir şeyler çiz artık ya. Oğlum renk var önünde, renk var yani.
Renkli. Kanka henüz daha yeni oynuyorum. Bu Speed Draw gibi değil ki, biraz farklı.
Olsun, alışırsın. Evet arkadaşlar, benimki bitti. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Tam olarak anlattım yani. Mevzuyu anlattım. Burayı da anlar diye düşünüyorum Gito. Bakalım.
Hadi bakalım.
Bu ne be? Ne sıkışıp kalmış buraya?
Ayakkabı.
Allah seni ne yapmasın kanka, ayakkabı niye? Hadi beş veriyorum ay- yani renkli olduğu için.
Bu ne lan? Sincap mı?
Iguana. Iguanam sıkıştı kaldı ağaca.
<laughs>
Yani pek sıkışmış gibi değil ama yukarıda kaldığı kesin kanka. <laughs> Ama güzel çizmişim değil mi?
Evet.
Tam... Aha, Gito birinci oldu.
Ya, ben birinciyim.
Neyse kanka, bir kere de sen birinci ol da ağaca neden ayakkabın sıkıştığını hala anlamadım.
Kanka atıyordum böyle yukarıdaki topu düşürmek için. Tak diye delikten girdi. Nasıl?
Güzel kanka, delilikten <laughs> girdiyse güzel.
Deli- <laughs> Delikten girdi, evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, son bir kere daha çizim yapıyoruz. Bakalım bu sefer ne gelecek? Ben çok eğlendim bu oyunda. Umarım siz de bu yeni çizim oyununu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bakalım ne geliyor?
Aha.
Uyan nokta nokta tekrarla.
O anlamadım.
Uyan.
Uyan ve bir şeyi tekrarla.
O, uyan ve mesela yemek ye. Uyan ve işte ödevini yap gibi bir şey olabilir.
Ya da good morning gibi.
O zaman biz önce bir uyanalım.
Hmm, ben başka bir şey buldum, çok güzel.
Ne buldun acaba?
Söylemem.
Kanka benimki çok değişik bir şeye benzedi lan.
<laughs> Neye benziyor kanka?
Kanka görünce anlayacaksın.
Hadi bakalım, çok merak ettim.
Abi yapmak istediğim şeyi yapamadım ama ya.
Olsun be.
Of ya. Şurada şey çizecektim. Neyse şöyle yapayım hızlıca.
Yap bakalım. on saniyen var ama haberin olsun.
Ay neyse tamam olduğu kadar.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar aa, horoz çizmiş. Oha abi çok iyi. beş. Vallahi beş bu sefer sonuna kadar hak ettin. Ü, yazmış.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu da e, ben okula giderken ne yapacaktım ama uyandığımda nedense maymun olmuş.
Bu ne kanka?
<laughs>
<laughs> Kendini maymuna benzetmişsin.
Kanka maymun oldu ya. Of, küçük bir kız çizmek istemiştim oraya, maymun oldum. Evet Gito birinci oldu. Birinciliği de hak etti.
Kanka, bravo diyorum sana.
Seni de tebrik ediyorum. Bak komik olmuş maymun. <laughs>
Kanka maymun değildi o, bendim ya.
İşte sen komik olmuşsun.
Tamam kankacığım sağ ol ya. Kendimi maymun ettim ya. Böyle bir şey olamaz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, Roblox kralına ve benim kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Öptüm öptüm. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.